Herkese Finlandiya'dan merhabalar diliyorum. Bildiğiniz gibi Finlandiya eğitim sistemi dünyanın en iyi eğitim sistemlerinden bir tanesi. Hatta bence dünyanın en iyi eğitim sistemi. Bu sistemi diğer eğitim sistemlerden ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi bireysellik üzerine kurulmasıdır. Bireysellik, yani bir bireyi diğer bir bireye muhtaç etmeden nasıl yaşatabiliriz anlayışı üzerine kurulmuş bir sistem. Bunun tabi negatif yönleri de var. Şimdi okulumuzun e, iş teknik sınıfındayız. E, burada öğrenciler, öğrencilerimize neler mi öğretiyoruz? E, boya işlerini öğretiyoruz. Ama her şeyden önce iş güvenliğini öğretiyoruz. Kaynak işlerini öğretiyoruz. Az sonra sizlere göstere, göstereceğim, göstereceğim çeşitli çeşitli makinelerin kullanmasını öğretiyoruz. Yani öğrencilerimizin önüne çıkabilecek teknik sorunları kendileri diğerlerine, diğer insanlara muhtaç olmadan çözmesi için ders veriyoruz burada. Peki bu sınıflar, bu makineler tabii ki bir ekonomiye dayanıyor, bir paraya dayanıyor. Bu da bildiğiniz gibi Finlandiya eğitim sistemini diğer sistemlerden ayıran en büyük özelliklerden bir diğeri de ekonomisinin, Finlandiya ekonomisinin çok iyi olması. Kişi başına düşen yıllık gelir kırk bin euronun üzerinde. Yani durum böyle olunca sınıfların hepsine makineler de geliyor, kaynak makineler de geliyor. Çeşitli çeşitli makineler geliyor.
Yeah, I'm not gonna help you.
And I
No, I don't want to learn anything new. Stop it. You don't wanna help.
That's
What is that?
They'll do after the video.
I'm not I'm not
Huh?